En iyisini, en doğrusunu, en nokta atışını bulma yolunda Galatasaray yoluna devam ediyor.
Osman Bey Gravenberch tek hayalim demiş. Bu birçok kişinin tek hayali aslına bakarsanız ama oyuncu için de bayağı ciddi rakipler var. Zaten o, o transfer biraz artık olmaza çıkmaza doğru gitti diyebiliriz.
Evet, ya evet yani şöyle Osman Bey biraz tabii bilmiyorum hani üzülmesin ama sanki Gravenberch Türkiye'ye gelmiyor gibi. Çünkü hem kendisinin hem menajer tarafından e, yani düşünmüyoruz gibi açıklamaları oldu Türkiye'ye şu anda gelmeyi.
Öyle gözüküyor. Evet.
Ondan dolayı sanki o defter kapandı gibi ama yine de tabii e, açık bir kapıda bırakmak gerekiyor.
Dominguez kaçıyor. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilgilendiği yıldız oyuncunun yeni takımı Premier Lig oluyor. T S C Sports'a göre Nottingham Forest Nicola Dominguez'i kadrosuna katmak üzere İngiliz ekibi oyuncu için Bologna'ya on beş milyon euroya anlaşmaya yakın. Öyle bir ödeme yapmaya çalışıyorlar. Öyle bir durum var gibi gözüküyor bir taraftan. Fofana ne durumda diye sorular çok geliyor Murat. Onu da istersen sana bırakayım sözü.
Ya Fofana da yine Galatasaray'ın bu bir sürü konuştuğumuz orta saha oyuncuları, çok yüksek kaliteli orta saha oyuncularından bir tanesi aslında Fofana ismi de. Ya Fofana sanki biraz diğer isimlerin arkasında transfer olabilitesi açısından söylüyorum bunu, kalite açısından değil. Bence biraz daha zor bir isim. Sanki farklı isimlere yönelmeye başlıyor gibi Galatasaray. Ya Fofana hala ciddi anlamda masada mı? Ondan çok emin değilim. Sanki biraz gündemin dışında gibi gözüküyor. Şimdi bir izleyicimiz, ismini kaçırdım, çok hızlı akıyor yorumlar chat kısmı. Sergio Ramos, Nelson ve Abdülkerim aynı anda üçlü oynar mı demiş. Yani Okan Buruk'un yani Okan Buruk'un çok hani üçlü planı olduğu düşüncesinde değilim.
Çok enteresan bir lüks olur bu arada ya.
Aslında Galatasaray'ın kadro yapısına baktığımda e, Angelino gibi, Sacha Boey gibi kanat bekleri varken üçlü belki mantıklı olabilir zaman zaman ama bence Okan Buruk'un ana planında e, üçlü savunma çok fazla yok.
Yok.
Hoca biraz daha dört iki üç bir, dört üç üç e, tandeminde gidiyor gibi.
Tete oynayacak mı demiş Talip Tunç. Tete kadroya yazıldı. Oynama ihtimali eğer hazırsa olma ihtimali de var. O bilgiyi paylaşalım. Transfer, evet o da olabilir.
Sonradan süre alabilir gibi duruyor yani. Evet.
Transferde Aslan haftası böyle bir haber. Galatasaray transfer operasyonuna tüm hızıyla devam ediyor. Stoper takviyesi olarak Sergio Ramos ve Sanchez'in ikilisi üzerine yoğunlaşan yönetim, hücum hattı için yaptığı girişimde de listesine son olarak Uzuni'yi ekledi. Bak Uzuni burada da var.
Evet.
Fanatik gazetesinde de var. Fotomaç'ta da vardı, Fanatik'te de vardı. İspanyol basını kaynaklı ama yirmi beş milyon euroluk bir Granada'nın isteği var. Sanchez Tottenham'dan ayrılıp kariyerine başka bir kulüpte devam etmek istiyor. Sergio Ramos imra parası ve bonuslarla birlikte iki senelik sözleşme ve yirmi dört milyon euro istiyor. Bu enteresan bir fiyat tabii ki. Granada'da e, Uzuni için on milyon euro seviyelerinde bir piyasaya sahip. Murat Çam da Tete'nin lisansı çıktı mı ya da ne zaman çıkacak, ne zaman oynayacak demiş Murat.
Evet yani az önce de bahsettik zaten Molde maçında eğer Okan Buruk süre verirse forma giyebilecek. Yani çok fazla süre vereceğini ben düşünmüyorum. Hı. Belki böyle sonradan bir on dakika on beş dakika izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Bu bilgiyi bir sağlamasını yapar mısın rica etsem canlı yayındayken? Tete'nin lisanslı bilgisini resmi olarak Murat bir bakar mısın?
Evet. Tamamdır.
Çünkü o konu hemen biz yayına girmeden önce gelişen bir durumdu. Yanlış bir bilgi aktarmış olmayalım kimselere.
Ee, sevgili Mahmut Yılmaz sağ ol Muratçam, süper chatleri sağ olsun sorularımızı görebiliyorlar demiş. Mahmut Bey inanın e, belki de bizim kadar chat sorusu cevaplamaya çalışan başka bir yayıncı da olmayabilir bu kadar fazla. E, görebildiğimiz kadarıyla sağ olsun sizlerin destekleri çok önemli. Şu an bin sekiz yüzden fazla izleyenimiz var. Hepinizden çok çok teşekkür ediyoruz. Başımızın üstünde yeriniz var. Sizler sayesinde bu oyunu ya da işte bu yayınları gerçekleştirebiliyoruz. Murat Köten şu an T T'nin kontrollerini yapıyor.
Şöyle, evet, yani e, T T kafilede yer alıyor zaten, onu söyleyelim.
Evet Murat. Hı hı.
Galatasaray kafilesinde olacak ama lisans konusunda henüz çıkmış değil ama çıkması bekleniyor haberleri var. Biz de yayına, evet yani yayına hemen girmeden önce bu gelişme yaşandı.
Kafilede yer aldığı için sanırım.
Hani yayın sonrasında bu gelişme olursa tabii yine bunu aktarırız ama hani çıkacak gibi duruyor.
Doğru, evet.
Evet.
Erdal Bey de T T'nin lisansı daha çıkmadı demiş. Dediğimiz gibi beklenti var. Murat Çam destek için tekrardan teşekkürler. Ozan Kabak duyumları var. Doğru mu bu çıkan haberler demiş. Ama şu anda öncelik Sergio Ramos. Ozan Kabak ancak bir fırsat transferiyle.
Yani Nelson satılıp Ozan Kabak artı Sergio Ramos gibi belki olabilir.
Evet. O zaman işte bu ihtimal doğuyor.
Evet.
Hatta bu ihtimal neyi doğurur? Emin Bayram biraz daha kiralanmaya doğru düşünülebilir. Ama e, Ozan Kabak, Sergio Ramos, Kaan Ayhan ve Abdülkerim dörtlüsü bu ligin açık ara en iyi dörtlüsü olur.
Kaan Ayhan, Abdülkerim. Yani Ozan'ın şöyle bir avantajı var abi. Çok önemli bir avantaj bu. Biliyorsun ki Yunus Akgün'le artık yollar ayrılıyor veya ayrıldı diyebiliriz.
Doğru.
Hani burada Şampiyonlar Ligi kadro kayıtları için altyapıdan yetiştirdiğiniz belli bir sayıda oyuncuyu kadroya kaydetmeniz gerekecek. Ozan Kabak da bu e, kurala dahil olduğu için çok kritik yani bu konuda Galatasaray oraya Ozan Kabak seviyesinde bir altyapı oyuncusunu dahil etmesi çok değerli olacaktır kadro kalitesi açısından.
Buna uyuyor.
Onun dışında şimdi Emirhan İlkkan ismi soruldu abi.
Hiç gündemde değil diye biliyorum.
Yani şöyle, özellikle dün akşam sosyal medyada ciddi anlamda bu konuşuldu. Galatasaray'ın e, şu anda Avrupa'da oynayan bir yerli orta sahayla ilgilendiği yönünde ve bunun da Emirhan İlkkan olduğu iddia edildi.
Evet.
Yani kağıt üstünde baktığımda ben mantıklı bir transfer olarak görürüm. Emirhan yetenekli bir orta saha oyuncusu ki Beşiktaş'ta da gösterdikleri ortada. Yani alınması dahilinde ben mesela şöyle örnek vermek gerekirse Mitcho ile yolları ayırıp bir yabancı oyuncuyla yolları ayırıp bir yerli oyuncuyu, Emirhan gibi yetenekli bir oyuncuyu kadroya katmak avantaj olabilir.
Hı hı.
Onun dışında yine önceki dönemlerde konuşmuştuk. Salih Özcan ismi çok ön plana çıkıyordu orta saha konusunda.
Doğru.
Belki tekrardan bir Salih Özcan ismi ortaya çıkabilir. Suat Serdar yine zaman zaman...
O da sorulmuş şu anda bu arada. Bir izleyenimiz Salih Özcan'ı sormuştu.
Evet. Evet.
Mustafa Erdal. Onu da söylemiş olalım.
Evet, yani Salih, Suat, Suat Serdar, Emirhan İlkkan gibi isimler gündeme gelebilir. Ben daha da doğru olduğunu düşünüyorum bu isimlerin. E, Mitcho'yu kadroda tutmaktansa hem bir bonservis kazanıp hem de bir tane yerli oyuncu eklemek mantıklı olabilir.
Michut gidecekmiş demiş Berk'in Başbuğ. O biraz daha sekiz numara transferine bağlı.
Evet.
Ee, o yüzden Berkan Kutlu kesin kalıyor. Onu söyleyebiliriz.
Evet.
Yerli kontenjanında da rahatlattığı için. Berkan Oliveira oraya bir sekiz numara transferi gerçekleşirse e, Torreira birlikte böyle bir dörtlü oluşacak. Michut de çok yüksek bir olasılıkla gönderilecek gibi gözüküyor.
Ee, Berkant Özdemir yazmış. Greenwood gelse keşke demiş. Greenwood'la alakalı da yani gelişmeler olabilir tabii. Çünkü oyuncu şu anda aslında bir fırsat transferi durumunda.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın da hani az önce Talisca için de söyledik ya, ön taraf çok zenginleşti. Oraya bir tane daha yabancı oyuncu eklemek hani çok doğru olmayabilir ama yani Greenwood şu an müthiş bir fırsat transferi durumunda. Ha, kim alırsa bence e, müthiş bir iş yapmış olur. Çünkü oyuncunun normal şartlarda piyasa değeri ve elli altmış milyon euroları bulan bir oyuncu. Yani şu an tekrardan futbola geri dönme durumunda o da ama Galatasaray'ın bir e, durumu olur mu transfer anlamında? Bence olmayacak gibi duruyor.
Official of the Watch, teşekkür ediyoruz destek için. Abdülkerim ve Nelson'un neredeyse hiç sakatlık geçmişi yokken ben bu kadar yedeklenmelerine karşıyım demiş. Kaan da Emin de bir senedir bekliyor demiş. Bu bilgiyi de, daha doğrusu bu yorumunu da kendisini paylaşmış olalım Murat.
Evet, yani çok katılmıyorum ya. Ben yedek olması gerektiği düşüncesindeyim ki aslında Kaan Ayhan sadece stoperi yedeklemiyor. Son zamanlarda, son maçlardaki performansına baktığımızda altı numarada çok ciddi şekilde katkı verdiğini görüyoruz. Hatta e, birçok taraftar Berkan Kutlu'nun yerine Kaan'ın orta sahada oynaması gerektiğini söylüyor. Kaan'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi zaten yüksek teknik kapasitesiydi. Genç yaşından bu yana, Schalke dönemlerinden bu yana tekniği çok yüksek bir oyuncu bir savunma oyuncusuna göre. Ondan dolayı da zaten çok yönlü olmasıyla da öne çıkan bir isimdi.
Yayınımızda son